Hayatım, iyi misin?
İyi miyim? Sadece çok heyecanlıyım.
Ben de hayatım.
Neredeyse iki yıl oldu. Çok özledim ben onları.
Onlar da bizi bekliyorlar hayatım. Hem de dört gözle.
Üstelik sadece iki kişi değiliz. Ailemize katılacak üçüncü kişiye bakalım ne diyecekler.
Çok sevinecekler.
Bu bayram, buruk bayramları geride bıraktığımız bayram. Bizim size, sizin sevdiklerinize kavuştuğunuz, en güzel anlarınızı birlikte kutlayabildiğiniz, bu kavuşmaların heyecanını birlikte yaşayacağımız daha nice güzel yolculuklara. İyi bayramlar.